Arz edeceğim ve hatime olsun diye beyan edeceğim şey şu. Ne kadar kibirlenen, gururlanan, kibir ve gururuna vesile olunan sebeplerle birlikte isimleri, resimleri, bütün statülerle beraber adamlar bırakmış gitmiş. İnanın biz de bırakıyoruz, gidiyoruz. Ne mutlu o insana ki izzeti ve şerefiyle gider. Allah Azze ve Celle o kapıyı açtığında böyle o Ebu Bekir abi selam aleyküm. Ebu Bekir abi sen kastetmedim. Hazreti Ebu Bekir'i kastettim. <laughs> Ebu Bekir Sıddık'ı. Şansa tam Ebu Bekir'den karşımda Ebu Bekir abiye baktım. Tevafuk etti. Vay Hazreti Ömer abi, vay Hazreti Osman abi, vay Hazreti Dücane abi, ya Abdullah bin Ravaha bugün onu okudum. Bugün Halid bin Velid'i okudum. Halid abi, ya abi hele gel sen o Mute'de hakikaten ne yaptın? Ya hiç insan 3000 kişiyle 25 bin, 30 bin kişi, ya hiç insan 30 bin kişiyle 100 bin kişi. Ya abi siz ne yaptınız? Ya böyle gel oraya, o utanıyorum söyleyeyim ama. Yani iman erbabı, Allah'ın onlardan razı olduğu insanlarla gitse ve onlar da bizi tanısa, o Haşir sen hoş geldin dese bize, ne kadar mutlu oluruz, yüzümüz ne kadar olur. Üstad Hazretleri diyor kendinize buraya çalışın. Gittiğiniz zaman sizi tanısınlar. Ebu Bekir Sıddık desin, her zaman diyoruz. Yani çok da arzuladığımız bir şeydir de. Oraya gittiğimizde çok isterim yani, çok isterim. Bütün köpekliğime, bütün namussuzluk ve şerefsizliğime rağmen ümidim de odur. Yani günahlar benim ümidimdir şahsen. Allah günahları affedecek kudrettedir. Oraya gideyim, Cenab-ı Allah bana diyor, kulum hoş geldin. Ebu Bekir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor, Muhammed bak Hacı HÜSEYİN geldi. Resulullah diyor, aa Hacı HÜSEYİN sen misin? Benim anam babam sana feda olsun. De aferin biz duyuyorduk, izliyorduk burada. Sen bize anlatıyordun, bizi güzel güzel anlatıyordun. Aferin hele gel. Diyor Ebu Bekir, Ebu Bekir hele gel, Hacı HÜSEYİN gel gelmiş. Afatların çocukları gelmiş. Afatların çocukları diyor hani böyle vardı ya hani diyor ya anam babam ona feda olsun, insanlar Müslüman olsun. Diyor sonra Bilal Habeş gele diyor abi sen diyordun dersi anlatıyordun diyordu Bilal karadır maradır ayağım anam babam sana feda olsun. Sad bin Esved gelsin desin ya sen benim karalığıma falan öyle şaka yapıyordun abi. Seni falan. Diyor sen daha da altın damla mı kullanıyorsun? Vay be. Bizi böyle tanısınlar. Üstad öyle diyor. Diyor sizi böyle tanısınlar. Siz de böyle gidin. Gittiğinizde böyle yabancılık çekmeyin. Selamun Aleyküm.